Karlıova'dan külliyeye uzanan muhteşem proje. Bingöl'ün Karlıova ilçesinde kaymakamlık tarafından düzenlenen ölçme ve değerlendirme sınavında başarılı olan lise son sınıf öğrencileri için Ankara gezisi düzenlendi. Öğrenciler gezi programı kapsamında tercih yapmayı düşündükleri üniversitelerde derse girme imkanı buldu. Karlıova'da gerçekleştirilen ölçme ve değerlendirme sınavında iki yüz on dokuz öğrenci arasından ilk elliye giren öğrenciler öğretmenleriyle Ankara'yı gezdi. Karlıova Kaymakamı Tufan Bağırgilan'ın da eşlik ettiği programda öğrenciler, bazı üniversiteleri de ziyaret ederek eğitim-öğretim faaliyetleri hakkında detaylı bilgi aldı ve derslere girdi. dört milyon kitapla buluştular. Ankara gezisi öncesi Bingöl Valisi Ahmet Hamdi Usta'yı ziyaret eden öğrenciler buradan uçakla Ankara'ya hareket etti. Gezi programının ilk gününde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ni ziyaret eden öğrenciler, kendisi de Bingöllü olan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından kabul edildi. Yılmaz, öğrencilere tecrübelerini aktararak başarı dileklerinde bulundu. Öğrenciler daha sonra dört milyondan fazla kitaba ev sahipliği yapan Cumhurbaşkanlığı Külliyesi Millet Kütüphanesi'ni gezdi. Anıtkabir'e ilk ziyaret. Gezi programının ikinci gününde Ankara Gazi Tıp Fakültesi ile Hacı Bayram Veli Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini ziyaret eden öğrenciler, burada farklı derslere girerek henüz üniversiteye gitmeden üniversite hayatını yakından tanıma fırsatı buldu. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Asiye Uğraş Dikmen, Karlıovalı öğrencilere ders çalışma yöntemleri ve sınavlara hazırlık konularında bilgi verdi, soruları cevapladı. Akşam saatlerinde Ankara'nın Keçiören ilçesini gezen öğrenciler, Estergon Türk Kültür Merkezi'nde Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok'un misafiri oldu. Gezi programının üçüncü gününde ilk defa Anıtkabir'i ziyaret eden öğrenciler, Atatürk'ün kalemlerinden kitaplarına, kıyafetlerinden kişisel eşyalarına kadar birçok eşyanın sergilendiği müzeyi gezdi. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geçen öğrenciler, Bingöl Milletvekilleri Feyzi Berdibek ile Zeki Korkutata tarafından karşılandı. Öğrencilere Meclis Genel Kurulu da gezdirildi. Programın son saatlerinde Bilkent Üniversitesi'ni ziyaret eden öğrenciler burada üniversite hakkında bilgi aldı. Çeşitli etkinliklerde doyasıya eğlenen öğrenciler programın ardından memleketlerine döndü. Kaymakam Gilan, gençlerimize motivasyon kazandırmak istedik. Karlıova Kaymakamı Tufan Bağırgilan, geziyle ilgili yaptığı açıklamada, ilçemizde başlattığımız eğitim seferberliği çerçevesinde üç günlük bir gezi programı düzenledik. Çoğunluğu köy okullarından gelen elli öğrencimiz hayatlarında ilk kez uçağa bindi ve Ankara'yı ilk kez gördü. Bu da bizi çok mutlu etti. Gezi kapsamında Bilkent, Gazi ve Hacı Bayram Veli Üniversitelerini ziyaret ettik. Öğrencilerimiz bu üniversitelerin istedikleri bölümlerinde derslere girdi. Çocuklarımızın üniversite sınavına hazırlanırken ihtiyaç duydukları motivasyonu bu yolla onlara kazandırmış olduk. Gençlerimize desteğimiz kurslarla, kaynak kitaplarla ve rehberlik hizmetleriyle devam edecek. Gezinin finansmanını temin ettiğimiz ilçemizdeki hayırseverlere teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.
Ayrıca e, Anıtkabir, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi ve benzeri meclis gibi yerlere gidip önemli kişilerle konuşma fırsatımız oldu.
Hacı Bayram Veli Üniversitesi, Gazi Üniversitesi'ni gezdik. Derslere girdik, tıpa girdik, Siyasi İktisadi Bilimler Üniversitesi bölümüne girdik.
Öğrencilerden teşekkür. Ankara gezisinde çok mutlu olduğunu belirten öğrencilerden Ozan Kılıç, bizlere bu imkanları sağlayan Karlıova Kaymakamımız ve Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ederim dedi. Geziye katılan öğrencilerden Berfin Kesen de gittikleri her yerde çok iyi ağırlandıklarını dile getirerek bizlere bu güzel imkanı sağlayan Karlıova Kaymakamımız ve İlçe Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ederim diye konuştu.
Sebeple E, elli öğrencimizi ve bizi e, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz Beyefendi külliyede kabul ettiler. Çocuklarımız külliyeyi gördü. Külliyenin havasını e, teneffüs etti. E, akabinde e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, Gazi Meclisi ziyaret ettik. Orada da Bingöl Milletvekilleri Feyzi Berdibek ve Zeki Korkut Ata e, bizi kabul ettiler. E, ve gençlerimiz e, genel kurul salonuna dahi girdiler. Onlarda da büyük bir heyecan yarattı bu. Ee, Daha sonra Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşını Anıtkabir'i ziyaret ettik. Ee, Çocuklarımızın heyecanı e, gözlerinden okunuyordu. Çünkü hepsi ilk kez gitti. Hep televizyonlardan gördüğü bir yerdi Anıtkabir onlar için. Ee, Akabinde e, Keçiören Belediye Başkanı e, Sayın Turgut Altınok bizleri ağırladı. Çocuklarımıza hayvan ilçe, Keçiören ilçesinde bulunan hayvanat bahçesinde ve akvaryumda bir gezi düzenledi. Bir yemek programı düzenledi sağ olsun. E, gezimizin genel muhteviyatı buydu.
w w w nokta türkidare nokta net. İdarenin kalbi.